Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber herkes
Biz de varız arkadaşlar.
ablam, annem, babam var. Hemen ablamın karakterini kontrol ediyoruz yoksa kolet oluyor.
Ailecek Brawl Stars oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Anne konuşsana sen ya. Poko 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 poko.
Ama ben kendimi karıştırırım burada. Kim ben benim.
Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel bir oyun olur. Herkes tek mi burada şimdi?
Evet.
O zaman ben şuraya saklanayım.
Herkes saklansın.
Uf Talha çok kötüsün.
<laughs> Yakaladım seni.
Gıcıksınız gıcık.
<clears throat> Abla neyse seni saldım hadi bay.
Ateş etme. Ya arkadaşlar Poco ile oynamayı, Poco muydu bu?
Eyvah, Tuana geliyor.
Poco.
Bununla oynamayı sevmiyorum ben.
Anne sen benden iyisin.
He?
Ben kolçuyum.
Ondan
Baba!
Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yaklaş.
Öyle bir şey yok.
Anne ben yük kırayım mı?
Yürü git.
Öyle bir şey yok.
Anne yük kıracağım olmayacağım.
Ya yapma ya.
Aa yedim babamı.
Beni öldürdü arkadaşlar.
Anne bana neden attı? Ama yük istiyordum ben sadece.
Annem, ablam öldü mü?
Hayır.
Ha tamam, birden öldü sandım.
Öldüremedim.
Ha, öldürmeye çalıştın yani.
Arkadaşlar ben saklanacaktım ama dedim saklanmak bize göre değil. O yüzden dolayı saklanmadım.
Firkan neredesin?
Ama öldüm. <laughs>
Öldü. Benim tarafımdan katledildi, ben de gazı öldüm.
Evet.
İki yük için gaza öldüm.
Ben gazdan mı öldüm?
Kim öldü bu arada?
Ha.
Ben iki yük için.
Ay anne.
Tuana ikimiz kaldık.
Ben iki yük için gaza öldüm.
Doğan'ın annesi kaldı.
Bir dakika.
Evet.
Oo, kaç yük.
Evet arkadaşlar, biri kaçıyor, biri kovalıyor.
Anne!
Evet, karşı karşıya geldiler.
Anne!
Ve bitti.
Anne!
Kim öldü?
Ablam öldü.
Tuana öldü ve
Hadi gelin şimdi kopla, ondan sonra El Primo'yla.
yarışmayı annemiz kazandı.
Kol! Kol vakti! Kol vakti!
Tamam, ben koltuğu alacağım ve siz bittiniz.
Ondan sonra El Primo o zaman.
Hayır, ondan sonra Dynamite.
Hayır El Primo ondan sonra Dynamite.
Dynamite. Tamam.
El Primo'dan sonra Dynamite.
Dynamite'dan işimizi bitireceğim. Robo Mike'ımla hepinizi öldüreceğim.
Hadi.
Oo ye.
<laughs>
Şarkı mı yaptın?
Hadi hazır verin.
Ben hazırım.
Babam vermiyor.
Ama vermiyorsun.
Kaç saattir babam?
<laughs> Ama hazırım ben. <laughs>
Disco disco.
Aa!
Haydi.
Ay Talha yanımda.
Anne sanki senin şey
Arkadaşlar kim daha güzel oynuyor?
<laughs>
farklı.
En kötü ben oynuyorum.
Ablamı dışlıyor. Ay ablam diyorum. Babamı dışlıyoruz.
Annem anne.
Annemi dışlıyoruz.
Niye?
Anne senin kostümün farklı, hepimizinki aynı. Şu yukarıda bir kolt geliyor. Babammış. Babamdan kaçın. Anne babamdan kaç. Hepimizi yiyebilir.
Görüşeceğiz.
Baba kovalama.
En çok sizi El Primo'da göreceğim.
El Primo'da sen iyisin.
Zaten en iyi olduğum karakter. Bir de Fang.
Ben hiç El Primo yok bende.
Ben en iyi Colt'la oynuyorum.
El Primo ile göreviniz olursa bana.
Ya anne ya.
Tam Ha ha ha!
<laughs>
Ben de öldüm ya.
İyi günler, iyi günler.
<laughs> Son güne ilgilen. Kolay güldü arkadaşlar.
Ben Talha'yı, sen benim. <laughs>
Ablam babamı. Ha bak tak tak.
Şimdi kim alıyor? Güzel oyundu.
Bak tak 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 tak.
El Primo'yum.
El Primo.
El Primo.
El Primo izliyor.
El Primo. Aha.
Tak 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 tak.
Kesin El Primo'da da sonuncu olacağım bakın. Çok büyük konuştum da.
Oyun güzeldi. Ben niye hiç galip olamıyorum?
<laughs> Kızlar galip.
Ben hiç oldun mu?
Kız gücü, kız gücü, kız gücü.
Anne.
Ne?
Senin kostümün mükemmelmiş.
Hadi bakalım.
Ha, ben kimsenin kostümüne bakmadım.
Ben güzel dövüşüyorum ama.
Benimki kalp atıyor. Baba kostümün güzelmiş bu arada.
Benim hiçbir şey. Bak nereden tahmin ettim.
Hay! Evet.
Dalga geçti, El Primo da öldü.
Evet. Evet. Gazdayız. Çık şuradan. Evet. Neredesiniz?
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden de Muhammeden abdü veririz.
Neredesiniz?
Nasıl? Ama ultimi kullanamadım. Ama beni bıraktı.
Nerede bunlar? Geldi. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
<laughs>
Oo, beni öldürdü.
Ben öldürdüm.
Anne oğul kaldı. Tamam, kostümü güzel.
Anne alabilirsin.
Anne kaçıyor.
Kaçıyor.
Bu işi becerebilirsin.
<laughs>
Bir de kaçarken de vurmayı da ihmal etmiyor yükleri.
Yes!
Aa, ben nasıl sonuncu oldum?
Evet, bu oyunun galibi Talha Enes oldu.
Bir defa daha yapayım bu arada.
Şimdi Dynamite mi?
Şimdi Dynamite adamım.
Şimdi tamamen sonuncu olur bu arada.
Bu mu? Yok, bu değil.
<laughs>
Dynamite kim?
Dynamite bende var mı Dynamite?
Hani herkes de var.
Jesse.
Şu.
Dynamite!
Aniden Mike. Allah Dynamite.
Ha, baba. Baba önerdim sana.
Baba.
Var ben de Dynamite.
Almış Dynamite.
Ya. Ben hazır verdim.
Ondan sonra ne oldu? Anne senin en sevdiğin karakter ne? Ondan sonra ne olacağız?
Benim
Hepimize varsa.
en sevdiğim karakter Melody.
Bizde yok.
Benim abla, babamın yok. Babamın var mı? Babamın var galiba. Ha yok. Ya dur. Ben konuşuyordum.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ya ben konuşuyordum ya.
Kim öldürdü seni?
Abla konuşuyordum.
Olsun olsun, tamam, ağlamak yok. Ya bu oyunu kazanacak
Bir tur daha. Bana ne bana ne.
Tamam, bir tur
değilsin.
Bir tur daha.
daha oynayalım.
Anne hakkını hangisini söylüyorsun?
Tamam, senle oynayabiliriz.
Ay, senin hakkını ben aldım.
O zaman
Annemin hakkını ben aldım. Oh, oh. Çünkü ben konuşuyordum.
öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aa, annem de aynı mic diyor.
Ya arkadaş ben mavi atıyormuşum.
Anne ya.
Ne?
Git Alper'im de ben de yanlışlıkla öldüm. Konuşuyordum belki de.
Ha ha. Saldırıyordun bize.
Biz babamla çatışıyoruz ama hiçbirimiz ölmüyor.
<laughs> Gördüm. <laughs>
Aa ben öldüm. Ben öldüm.
Aa, ölmedin.
Öldüm.
<gasps> Tuana beni öldürdü.
O da öldü. <laughs> O benim galibi Tuana.
Ha ben birazcık geriyim.
Evet, ben iki kez kazandım bu arada.
Bir daha, bir daha.
Kim aldınız?
Aynı Mike, aynı.
Tamam.
Bu arada ben iki kez kazandım.
Ben hazırım.
Siz kaç defa kazandınız oyuncularla?
Ben hiç kazanamadım.
Ben bir.
Sen?
<laughs> Aşkım.
Anne sen?
Bir.
<laughs> Hadi babama salalım oyunu.
Ben çünkü babayım.
E sen neysin? Orada Dynamite değil. Bir tanesi farklı. Tuan, Talha senin kostümün mü vardı?
Hı hı. Benim kostümüm.
Ben babayım ya. Siz üzülmeyin diye oyunları veriyorum.
Aynen aynen.
Biz de yedik.
Aras Kargo değil mi?
Biz de yedik baba.
Yeniz tabii. Ben babayım çünkü.
Ya baba.
Baba.
Baba sen bunu ye.
Siz yiyin diye. Ulan nereye düştüm ben ya? Biri sağdan biri soldan.
Soldan ben geliyorum, sağdan ablam.
Hay! Biri gitti. Biri gitti.
Tuana öldü.
Kim?
Tuana.
Bana mı? Evet.
Baba yaklaş.
Biri gitti.
Tek sıkıntı ben iki kez kazanmıştım ya, şimdi biri bir defa kazanmak zorunda. Yetişecekler bana.
Evet.
Ama hala en iyilerim.
Orada biri saklanmış ama.
Ha.
Talha. Sonra kimin sırası? Babamın sırası değil mi?
Evet babamın.
Baba sen hangi karakteri istiyorsun?
Colt.
Hı?
Colt değil mi baba? Anne ya. Ya ama biri sağdan biri soldan geliyor.
Ahay! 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 Bendim o.
Aynısını babama da yap.
Ay.
<laughs>
Ah! Çıkamadım şuradan ya. Allah Allah!
Anne. Aa, 2, 2, 1. Ay 0, 1.
<laughs> Kendi kendi ayağına sık.
Tamam. Baba bir tane karakter seç.
Aşkım sen üzülme diye ben oyunu sana verdim.
Tabii tabii.
<laughs> Baba karakter seç.
Dur, nerede karakter?
Aa, bu sefer karışık.
Yok. Şey.
Tamam evet son tur. Çünkü annem de iki ben bir.
Hayır son tur değil.
Buz buz.
Buz bende yok.
Baz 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 baz.
Buz.
Buz bende. Ha.
Bedava gelen karakter vardı ya.
Var mı yok mu?
Ama yok.
Bedava gelen karakter. Ya en yukarıda.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olup nasıl da videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Bu ne? Ya buz ben de kötüyüm. Ay ben buzla kötüyüm.
Bildirimlerinizi açın.
Bir defa bile oynamadım.
Videolarımızı sonuna kadar izleyin.
Olsun hadi.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Hadi baba.
Annem alırsa bu arada hepimiz anneme yüklenelim.
lütfen yorum yapın. Eğlenceli olur.
Annem alırsa oyun bitiyor.
Ben alırsam bitmiyor bu arada.
Ben alırsam
Hayır. Ben babam alsa bitmiyor.
Ben alırsam bitiyor.
Ha.
<laughs>
Ama annem Brawl aldı.
kimin alması lazım şimdi oyunu? Tarçın'ın mı?
Yanan babam oldu. <laughs> Bu atış ne ya? Çok kötü bir karaktermiş bu. Hiç beğenmedim.
Aa sıkıştım. Sıkıştım ya.
Oo, wow. Tamam dur.
Tala öldür Tala. Öldür onu. Saldır koçum saldır.
<laughs> Tala yeşile doğru gitti Tala.
Saldır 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 saldır. Saldır Tala saldır saldır. Tala seni tutuyorum ben.
Ya anne ne yapıyorsun? Aa!
Tala kazandı. Ne oldu şimdi?
Bir tur daha alıyor.
2 2 1. Ay 0.
Sıfır.
Bir tur daha. Benim sayemde bir tur
Evet.
Evet.
daha.
Şimdi karakteri ben seçiyorum.
Şimdi bak oyunu ben kazanırsam oyun bitiyor, tamam mı?
Hayır.
Kimi alıyoruz?
Karakteri ben seçiyorum.
Seç. 8 bit. 9 bitin bir alt modeli.
Tamam tamam.
Ne?
8 bit mi?
Hayır hayır ya ben seçeceğim. Carl.
Tamam.
Car.
Carl.
Car. Car.
Charlie mi? Carl ne?
Carl Carl Carl.
Carl.
Car.
Carl Carl. Dönen şey var ya.
Carl alıyoruz arkadaşlar.
Annem de yok galiba.
Anne sen de Carl mı?
Bende de yok.
Ha babam da yok.
Baba sen de. Sen de yok.
Peki Carl olmayanlar?
Carl Carl.
Hadi sen karışık seç.
Tamam ben karışık seçiyorum.
Evet kol yasak karışıkta.
Niye?
Çünkü
Hayır hayır Carl seçsin.
Hulk.
ha kol tamam.
Tamam. Duydunuz mu? Ben kazanırsam video bitiyor bak. Direkt gelmiş sayılıyor.
Hayır, hayır bir tur daha.
Hayır hayır baba sen kazanırsan oynayacağız.
Sen kazanırsan iki tur daha. Oo.
Ne diyor?
Gaza girecek.
Kaybedeceğim.
Ya baba ya.
<laughs>
Baba hile yapma. O zaman bir tur daha oynarız.
Bakın arkadaşlar şimdi hepsini teker teker böyle hepsini öldüreceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Baba gelme üstüme. Ya ben öldüm.
Aha benim bitti.
Ay pardon baba pardon sen ölmeyecek.
Ben öldüm.
Vur vur beni vur. Vuramazsın ki. Kaçan kim?
Benim.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Ya bunlar beni hafife alıyor arkadaşlar. Aha öldü. İkimiz birden öldük.
Aa, öldürmeyecektin.
Ya.
İhanet. İhanet.
İhanet!
Hayır ben daha.
İhanet.
Bir tur daha!
İkimiz birden öldük.
Bir tur daha!
Sen kazandın hayatım.
Hileyle kazandı.
Bir tur Bir tur daha.
Hesapta yoktu.
İsyan, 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 isyan.
Hile! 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 Hile!
Ben Tuana'yı öldürmeye çalışırken ikisi öldü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hile!
Beni duyuyor musunuz?
Bir tur daha, bir tur daha.
Hile! Bir tur daha oynayacağız. Hile yaptı.
Allah'ın adaleti işte.
Hile yaptı.
0, 2, ay 0.
3.
Hayır.
Hayır! Hile yaptı.
Evet. Hayır.
Evet.
Ben seni öldürecektim.
Hile. Onu.
Babam öldü.
Bunlar bir plan yaptılar. Hepimiz babam vursun hepimizi öldürsün bir oyun daha oynayalım diye. Ama tabii hesapta olmayan bir şey vardı. Biz Tuana'yla birbirimizi öldürürken annemiz de
Hayır, ben annemi öldürüyordum, sen beni öldürüyordun, annem seni öldürdü.
Yukarıyordu. Bir daha, bir daha.
bence yok. Biz birbirimizi öldürdük, annem orada kaldı.
Bir daha.
Hayır. Siz ikimiz Tuana'ya saldırdık. Sen arada kaynadın.
Tüh!
Annem.
Nasıl kaynadım ben?
İşte baba, o yüzden bir daha oynamamız gerekiyor.
Sus. Bir dakika.
Tamam hadi hazır verdim.
Hayır. Annem karakter seçene kadar kapatma yok.
Kapattım ben.
<laughs>
<laughs> Brawl Stars'tan çıktı.
<laughs> Bir daha gir.
Bir daha girdi yani.
Gir gir anne oyuna. Annem karakter seçecek.
Hile.
Ben hazır verdim bu arada.
Tamam benden. Baba hayır, ben karakter seçeceğim.
He tamam.
Sıra bende.
Tamam hadi seç.
Sonra annemden sonra bitecek.
Barley mi? <clears throat>
Hayır.
Penny.
Hayır.
Rosa.
Ben seçiyorum.
Ha ben seçeyim Penny da.
Tamam pen, hadi pen.
Penny hepimizde var.
Penny. Tamam ben. Bak kim çağırayım ha?
Penny bende yok.
Tamam ben.
Ki.
Heh.
Ne?
Ne kadar şey bir şey.
Yok bende Penny.
Ablamın penisi yokmuş.
Tamam, ben Alper'imi olurum.
<laughs> Tamam olsun ya.
Hayır. Hayır. Anne ikimizden geçer.
Geçmez ya.
Ben de karakterimi de.
Zaten Penny'den öldürdür. Ben onu öldürürüm Penny'yle.
Ben o zaman Stu olabilirim.
Tamam Stu.
Sütçü mü?
Stu mu olayım?
Gaz ol.
Sütçü mü?
Gaz ol, gaz gaz.
Ama ben de aslında çok kötüyüm. Hayır.
Gaz ol.
Ben hazırım.
Hayır.
Gaz ol.
Tik olayım.
Gaz ol.
Hatta Jess olayım. Çünkü Penny ile Jess'i çok benziyor.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
İşte tamam hadi pen ol.
Ay.
Ay pen ol diyorum Jesu. Adlarını bile karıştırıyorum.
Sen de Penny nasıl yok ya?
Yok işte, ben 6000 kupayım anne.
Arkadaşlar yarın cumartesi Talha ile Tuana evde, anneyle biz işe gideceğiz. Tabii onlar rahat.
Bizi kim götürecek?
Şu nereye?
Nereye?
Spora.
Ha.
Sen gitmeyeceksin tamam.
Ya!
Hakan amcam gelmiyor mu?
Anne ben gitmek istiyorum.
Mesaj attım onlara ama cevap alamadık daha.
Yarın çünkü saçım.
Abla uzaklaş. Abla uzaklaş. Git buradan. Git çakarım ağzına.
<laughs> Ablamın gitmesi. <laughs>
Aa.
Ben
Bir kala biz birbirimizi öldürdük.
Aa.
hadi ya. Ben birini öldürdüm dedim ama bana yenildin yazdı ya burada. Tüh.
Oy, herkes burada yük.
Arkadaşlar bir oyunu daha hiç galip gelmeden bitirdim. Acayip başarılıyım ben ya. Hiç istikrar bozmuyorum ama. İstikrar aynı.
Allah beni kovalama.
Hiçbir şey yapamasam <laughs> kasa girip öyle öldürüyorum kendimi.
Kasa.
Gaz.
Gaz.
Gaz gaz.
Ben şu ortalığı bir temizleyeyim de.
Hadi hadi öldürün birbirinizi.
Ben kasanın arkasına saklanıyorum.
<laughs> Kasa kalmaz burada.
Aa, kırdı. Bir daha koydum. Ben neden kasanın arkasına saklanıyorum?
Nasıl?
Evet, oyunun galibi Talha Enes.
Bir turda annem de seçecek. Yes! 3 oldum. Kaçsın?
Bir daha mı oynayacağız?
2.
Değil mi?
Kaç?
Daha oynamasak.
3.
Daha oynamayacağız çünkü Talha 3'te bitirdi yani.
Ablam, annem bir tur daha.
Evet. Arkadaşlar.
Hayır, annem karakter seçecek annem.
Hayır Talha gerek yok. Annem seçti zaten Penny'yi.
Beni seçtim ya.
Evet.
O zaman ben seçiyorum. Sıra bende.
Hayır Talha sen seçtin kaç defa. Hem kazandı yani bir kazanımız oldu.
Aynen. Tamam.
Part 2'de Talha seçer arkadaşlar.
Ama biz ikimiz biz beraber olduk.
Tamam.
Hayır annem hile yaptı ya o yüzden sen.
Oyunun birin ne ailesi?
Hile değil. O yüzden bir tur daha.
Neyse arkadaşlar Part 2'de görüşürüz.
Bir tur daha.
Ya kapatma direkt ya.
Neden?
Hı?
Ha tamam.
<laughs> Bir tur daha.
<laughs> Arkadaşlar Part 2'de görüşürüz. O zaman Talha seçecek karakteri.
Evet.
Arkadaşlar ben part 2'de 3 defa seçeceğim. 2 tur yapacağız çünkü burada ben seçmedim.
Ya Talha.
Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.